Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Kalp Yarası dizisinin sevilen oyuncular sırasında olan Yağmur Tanrısevsin ve Gökhan Alkan'dan muhteşem paylaşımları bir araya toplayarak video haline getirdim. Umarım böyle paylaşımlarımı çok beğenirsiniz. Eğer böyle paylaşımlarımın devamının gelmesini istiyorsanız kanalımı izlemede kalın. Sizler için muhteşem görüntülerle hazırlanmış videolar geliyor. Diğer videolarımda görüşmek umuduyla hoşça kalın, mutlu kalın.